Bir hata konumlandırılması e, sebebiyle duymuş olmamış falan dolayı şu deliklere baktığımızda flash kontrolüyle şu deliklere baktığımızda birer tane parıldama gördüm. Şurada gördük şurada. Ve bu flashlar mı? Bakın tam olarak orada parıldama oluşuyor. Çökmüş olduğumuz prizin içerisinde şu şekilde verici anteniyle birlikte sim kart olarak tabiri caizse gizli kamera sistemini bulduk. Şurada şüphelendiğimiz şu bir durum daha var. Aynı varıldı. Buradan da gözükmekte. Ve bunu da sökeceğiz şimdi. Bakıyoruz. Aynı üzerlik. Havza kartı ile birlikte. Bunda da var. Havza kartına el koyacağız. Tam olarak şu delikte kamera şeyi mevcut. Aynı bak siz de görüyorsunuz.